Baba! Mahir ne yapıyor? Gene fabrikanın lojmanında mı kalıyor?
Bana bak! Yeniden başlamayalım. Seni Avrupa'ya o Mahir keratasını unutman için gönderdim. Bir daha onun lafını edersen, seni ilk uçağa koyar gerisin geriye yollarım İsviçre'ye. Bu aşk hikayesi bitecek. Anlaşıldı mı?
Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar. Ben yare doyamadım, ben o yare doyamadım. Doysun kara topraklar, doysun kara topraklar. Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, fistan giymiş basmadan, fistan giymiş basmadan. Kalk gidelim sevdiğim, kalk gidelim sevdiğim, devriyeler basmadan, devriyeler basmadan. Acem kızı, çeçen kızı, sen ağlar giy ben kırmızı. Çıkalım şu dağın başına, sen gül topla ben nergizi. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Haydi gülüm yandan yandan. Oy bulancak bulancak, oy bulancak bulancak, bu işler ne olacak, bu iş Nasıl olacak? Erkeklerin günahı, biz erkeklerin günahı, kız sizlerden sorulacak, kız sizlerden sorulacak. Acem kızı, çeçen kızı, sen ağlar giy ben kırmızı. Çıkalım şu dağın başına, sen gül topla ben nergizi. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.
Sevim!
Bravo! Gerçekten bir harikaydınız. Şaşırdın mı? Yoksa Avrupa'dan döndüğümü bilmiyor muydun?
Biliyordum ama... seni birden karşımda görünce şaşırdım.
Görüşmeyeli ne çok oldu değil mi?
Bana bir asır gibi geldi.
Bana da.
Biraz dışarı çıkalım, hadi biraz biraz.